Amacımız son on sekiz yıldır sağlık sisteminde elde ettiğimiz tecrübeleri, yönetim anlayışımızı, kaliteli hizmet sunumunu e, Arnavut doktorlar olmak üzere tüm Arnavut personelle birlikte ortak çalışarak e, onlara aktarmak. Üçüncü basamak sağlık hizmeti e, sunacak şekilde kurgulanan hastanemizde ayrıca eğitim, seminer gibi e, bu konularda da e, personellere yoğun destekte bulunacağız. otuz Mayıs'ta e, iki tane operasyonla ameliyathanemizi açtık. Şimdiden Arnavut e, halkının yoğun bir e, ilgisiyle karşılaştık. Bizi çok e, fazla mutlu etti bu durum. Tüm personelimizle birlikte, Arnavut ve Türk personeliyle birlikte çok güzel işler yapacağımızı, Arnavut-Türk dostluğunun daha da pekişmesine katkıda bulunacağımızı düşünüyoruz, hedefliyoruz.